Kanalımdan herkese merhabalar. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olup zil bildirimlerini açarak tüm gelişmelerden en hızlı şekilde haberdar olabilirsiniz. Müge Anlı'da Büyükşen cinayeti ile ilgili şok gelişmeler yaşandı. Konya'nın Mislim ilçesinde yaşanan ve üç Eylül iki bin on sekizde maskeli bir şahıs tarafından öldürülen Necla ile Metin Büyükşen cinayeti oğlu Osman Büyükşen hep çözülmeyi bekliyordu. Ama Osman Büyükşen bu cinayetin üç yıldır çözülemediğini görünce yapmış olduğu doktorluk işine ara vermiş ve babasının katilini bulabilmek için Müge Anlı'nın programına başvurmuştu. Metin Büyükşen ve Necla Büyükşen maskeli adam tarafından tüfekle öldürülmesiyle ilgili soruşturma kararı da açılmıştır. Peki sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi yorumlardan bekliyor olacağım. Haberimiz burada sona erdi. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.